Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile gerçekleştirdiği Almanya ziyaretini değerlendiren Türkiye Otelciler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkanı Burhan Sili, Almanya'dan kısa sürede olumlu dönüşler olacağını söyledi.
Bu sene tabii biraz önce de söylemiş olduğum gibi tesislerimizin hepsini belki açamayacağız. Açılmış olan tesislerimizde de %50-60 oranında, maksimum %70'lerde bir doluluk sağlama şansımız söz konusu. Çünkü tesislerin fiziki koşullara uyma, bu genelgeyle alakalı fiziki koşullara uyma ile ilgili çalışmaları neticesinde zaten daha fazla da yükleyemiyoruz tesislerimizi. Bu hem bizlerin sağlığı açısından hem buraya gelen misafirlerimizin ve çalışanlarımızın sağlığı açısından son derece önemli. Biz bunlara dikkat ediyoruz.
Almanya'dan olumlu sinyaller geldiğini ifade eden Sili, İngiltere pazarından da iyi sinyaller aldıklarını belirterek sanıyorum önümüzdeki haftalarda açılacak diye umut ediyoruz şeklinde konuştu.
Ukrayna pazarı 1 Temmuz itibariyle hareketlendi. İngiltere pazarından olumlu sinyaller geliyor. Sanıyorum önümüzdeki hafta açıklanacak diye ümit ediyoruz. Bir diğer taraftan Polonya'da bir beklenti var. Yani Polonya pazarından, orası da bir kaynak pazarımız, bir beklentimiz var. Genel hatlarıyla değerlendirdiğimizde bu sene iç pazar ağırlıklı olmak üzere bir turizm gerçekleştireceğiz ve önümüzdeki süreçte de başta Almanya olmak üzere Hollanda, Polonya, diğer Avrupa ülkelerinin de hareketleneceğine inanıyoruz. Bu arada tabii İngiltere pazarı da önemli Türkiye açısından. En yoğun kaynak pazarlarımızdan, en fazla misafir gönderen kaynak pazarlarımızdan bir tanesi. İngiltere'de sanıyorum önümüzdeki hafta içerisinde olumlu bir haber alacağımıza inanıyoruz.